Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün tuvaletteyim. Bir sıçmık şakası yapacağız kayınçolara. Ee, diğerlerinden farklı olarak şöyle bir şey var. Bu seferki sıçmık gerçek. Kendi çocuğumun bebek bezinden aldım. Bakalım gelen talihli kayınçoya bundan tuvalet kağıdı yok diyerek bir parça süreceğiz. Acaba kim gelecek hep beraber görelim. Şöyle bir parça bokumuzu alalım. Şimdi sesleniyoruz. Hakan, Mustafa, ee, biri tuvalet kağıdı gönderebilir mi veya getirebilir mi? Acil. Evet, şimdi tuzağımızı kurduk. Bekliyoruz bakalım kim gelecek. Hadi lan, elim şeyimde kaldı. Bir dakika yavaş gel. Aç kapıyı sana zahmet. <laughs> Oğlum bu ne?
Al, al sana, al tuvalet kağıdı.
<laughs> Tuvalet video.
Sen kimi kandırıyorsun lan? Kimi kandırıyor?
Evet beyler, güzel bir video oldu.
Al.
Diğerlerinden farklı.